Çocuklar nerede?
Ne böyle selamsız sabahsız Onur?
Bırak selamı sabah. Çocuklar nerede diyorum.
Ha çocuklar.
Evet çocuklar.
Onları daha iyi koşullar altında tedavi edilebilmeleri için başka bir hastaneye gönderdim.
Ya öyle mi?
Evet, anlamadın mı? Bak ne diyorum. Onları daha iyi koşullar altında tedavi edilebilmeleri için özel bir hastaneye gönderdim.
Kendini çok akıllı zannediyorsun değil mi? Ha? Aferin sana. Ne kadar iyi yüreklisin. Birdenbire iyilik damarların kabardı ve onlara yardım ettin öyle mi?
Aynen öyle.
Seni tanımasaydım buna inanırdım. Ama seni tanıyorum abiciğim. Yemezler. Anladın mı? Bal gibi yalan söylüyorsun.
Yazık. Çok yazık kardeşim. Sen neden böylesin Onur? Neden yıllardan beri bana hep eziyet ediyorsun? Yaptığın tek iş benim işlerimi bozmak. Tepemin tasını attırmak. Bir şey soracağım. Sen beni kıskanıyor musun? Ha?
Babam o gece kaçtığı için hep annemi suçladı Esra.
İyi de bunun benimle ne ilgisi var? Yani baban ne diye benim üstüme yürüdü?
Bilmiyorum Esra. Şimdilik yapabileceğim tek şey senden özür dilemek. Hem Onur hem babam adına.
Hiçbir şey anlamadım. Ya ben hiçbir şey yapmadım. Ve sizin hayatınıza hiçbir zaman da karışmadım.
Söz veriyorum bir daha olmayacak. Hadi kapatalım şimdi bu konuyu. Ben her şeyi öğreneceğim.
Ben gidiyorum. Hoşça kal Defne. Görüşürüz.
Biliyor musun? Sen artist olmalıymışsın.
Hı.
O kadar iyi rol yapıyorsun ki çocukluğundan beri hep numara yaptın. Ve numaralara devam.
Mesela?
Mesela Esra.
Esra mı? Esra'nın ne alakası var bununla?
Sonra Meltem. Hem Esra hem Meltem ha? <laughs>
Onur, bak. Birincisi, benim özel hayatım seni hiç ilgilendirmez. İkincisi, fabrikalarımın kirlettiği sular aslında senin bahanen. Üçüncüsü, senin kıskandığın benim çevrem. Çevremle olan ilişkim, gücüm.
Evet, güçlüsün. Dünyayı avuçlarının içine almak istiyorsun değil mi?
Çocukluğumdan beri tek hayalim bu. Ne var yani bunda, ne olmuş?
Bir şey olduğu yok. Bütün insani duygularını yitirmiş birinin bunu istemesi gayet normal.
Senin kıskandığın şey, isteyip de elde edemediğin şey aslında benim gücüm değil mi?
Yoksa sen bu koltuğu istiyorsun. Çok ciddiyim. Sen bunu istiyorsun. Gel. Gel otur lütfen. Bak burası senin olabilir. Bu senin olabilir.
O pis koltuğunda hiçbir zaman gözüm olmadı. Anladın mı? Hiçbir zaman.
Nedir o zaman istediğin Onur? Ne istiyorsun? Yoksa Esra'nın bana olan aşkı mı seni çıldırtıyor?
Yok daha neler.
Onur, hadi artık itiraf et. Artık benimle her şeyi konuşabilirsin. Ben senin abinim.
Bak bırak saçmalamayı, tamam mı? Dünyayı avuçlarının içine alacağım derken herkesin hayatını mahvettin. Ve mahvetmeye de devam ediyorsun. Kendi hayatını mahvettin, Esra'nın hayatını mahvettin, karının hayatını, kendi çocuğunun hayatını.
Benim kimsenin hayatını mahvettiğim falan yok. Ama şunu bil ki böyle giderse bu kıskançlığın yüzünden sen kendi hayatını mahvedeceksin.
Abi seninle hiçbir zaman anlaşamayacağız değil mi?
Hiç. Hiçbir zaman.
Ne yapalım? Öyle olsun. Ama şunu bil. Her zaman senin çevirdiğin dolapların karşısında duracağım. Ne arıyorsun? Akrep mi?
Keşke akrep olsa. Küpemi kaybettim, kayboldu. Bak sen de bastığın yere dikkat et, tamam mı? Nerede ya?
Efendim?
Nerede o diyorum sana ya? Söyle bana nerede o?
Onu evine bıraktım.
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın.
Günaydın.
Esra nerede?
İçeride. Esra Onur geldi. Ben bahçedeyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl oldun?
Seni kırmamak için iyi olduğumu söyleyeceğim.
Ama benim senin iyi olduğuna emin olmam gerekiyor. O yüzden bu ilacı 12 saatte bir kullanacaksın.
Ne ilacı o?
Antibiyotik. Hastanede de verilmişti. 4 gün daha devam etmen gerekiyor.
Emredersiniz doktor bey.
Doktor olarak görevimi bitirdiğime göre Sıra şimdi arkadaş Onur'da. Bir şey sorabilir miyim?
Seni dinliyorum.
Bu uğursuz çemberi kırmanın zamanı geldi. Bunu hatırlıyor musun?
O ne?
Küpe. Kampın son gününde kaybetmiştin.
Neden daha önce vermedin ki?
Sakladım ben de.
Neden?
Sen de bana ait bir şey kalmasını istemiştin. Ama artık bunu sana vermenin zamanı geldi.
Eşya olmayan tek eşyam.
Esra, bütün bu olanlar, intihara kalkışman falan, hepsi beni alt üst etti.
Böyle bir şey yapacağımı hiç düşünmemiştin değil mi?
Esra, artık Zafer'i unut. Bak, kendi hayatını kur.
Hangi hayatım Onur? Hı? Hangi hayatımı?
Yarım kalmış hayatını. Bak, herkesin kendine göre bir sürü sorunu var. İçimizde gizlediğimiz, bastırmaya çalıştığımız, bir türlü gün yüzüne çıkartamadığımız, demek istediğimiz ama diyemediğimiz. Esra ben... Pardon. Ben Defne ile evleneceğim Esra. Birlikte seçtiğimiz gelinlik.
Ben alayım Zafer Bey. Bu gece çok içtiniz Zafer Bey.
İyi ya. Sana kazandırıyorum işte. Daha ne istiyorsun?
İlk defa sizi bu kadar içerken görüyorum. Her zaman bir iki kadeh içip kalkardınız.
Bu gece içmek istedim.
Belki evinize gitmenin zamanı gelmiştir.
Ev? Ev. Ev ha. Haklısın. Belki de eve gitmenin zamanı geldi. Ama önce biraz hava alsam iyi olacak.
Esra?
Onur.
Burada ne yapıyorsun?
Katil her zaman suç işlediği yere geri dönermiş. Öyle değil mi?
Biz kimi öldürdük ki?
Kendimizi, düşüncelerimizi, hayallerimizi.
Ağlıyor muydun?
Anneme ağlamayacağım diye söz verdim ama işte dayanamadım.
Bu gözyaşları kimin için? Zafer için mi?
Herkes için. Sen buraya sık sık gelir misin?
Nereden anladın?
Paris'teyken en çok burayı özlerdim. Hep burada olmak isterdim. Ne kadar çok anımız geçti burada, öyle değil mi? O zamanlar hepimiz çok mutluyduk.
Mutlu olduğumuzu sanıyorduk. Ama kendimizi kandırıyorduk.
Hayır, ben mutluydum. Hayatımda en çok mutlu olduğum yer burasıydı.
Hepimizin hayalleri vardı da ondan. Çocuktuk ve hayal kuruyorduk.
Hayaller intikam alır.
Kim demiş bunu?
Annem haklı bence.
Haklı değil Esra. Her şeye yeniden başlayabiliriz. Kocaman bir hayat var önümüzde.
Senin için öyle. Ama benim içinse kocaman bir boşluk var. Bir adım atsam düşecek gibiyim.
Esra, böyle düşünmeyi bırak lütfen.
Nasıl bırakayım Onur? Bütün hayalimi tek bir insanın üzerine kurdum. Şimdi burada ellerim bomboş oturuyorum. Nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Önce kararlı bir adım atman gerekiyor.
O adımın beni geçmişe götürmesinden korkuyorum. Ya tutunacak bir işim bile yok.
Ama sorumluluklarım var.
Kendime karşı mı?
Elbette.
Ya bir adım atsam bile ne işe yarar ki Onur? Bu beni tamamen kaybolmuş bir kadın olmaktan kurtarır mı?
Sadece sen değilsin ki Esra. Annen var, Gizem var.
O küpeyi bunca yıl sakladın demek ha? Beni çok seviyordun ama ben hiçbir şey yapamadım.
Başkasını seviyordun. Seni gerçekten seven kişiyi hiçbir zaman görmek istemedin.
Aşkına karşılık bulamamak nasıl bir şey?
Zor. Çok zor Esra. Çok zor.
Ben başkasını seçtim. Bu seni yıktı. Beni de yaktı.
Boş ver artık. Düşünme bunları. Hem her şey çok güzel olacak. Üşüdün mü?
Evet, biraz.
Bugün esiyor burası. Hem sen de kendini daha toparlayamadın.
Ne olur biraz böyle kal.
Esra?
Fazla vaktini almayacağım. Sadece 2 dakika. Sakla bunu.
Ama neden?
Çünkü beni gerçekte seven bir tek sen varsın. Sakla onu. Beni düşünen birilerinin olduğunu bilmeye ihtiyacım var. Ve bana ait olan bir şeyi yıllarca saklayabilen birine.
Esra. Esra?
Küpemi cebinde unutman büyük aptallıktı.
Böyle gürültü kopacağı aklıma gelmezdi.
Gürültü mü? Bu tam bir skandal. Bak, en son istediğim şey Defne'yi üzmek.
Ben böyle bir şey olsun ister miyim zannediyorsun?
O zaman neden daha dikkatli olmuyorsun? Seni savunacağım diye kime ne söyleyeceğimi şaşırdım.
Sağ ol.
Ya tamam işte. Biraz aklını başına topla.
Esra, önemsiz bir olayı bu kadar büyütmeye gerek yok.
Önemsiz mi? Nergiz aradı bugün beni. Buluştuk. Gününüzü bozmakla suçladı. Neymiş efendim, kafayı sana takmışım.
Nergis niye karışıyorsa bu işe.
Ha, bilmiyorum. Senin için önemsiz olsa bile Defne için önemli galiba şu küpe olayı.
Olabilir. Kızcağız bu aralar çok gergin düğünden dolayı.
Ben de gerginim. Hem de aramızda hiçbir şey yokken.
Doğru. Aramızda hiçbir şey yokken.
Ya Onur. Ya tabii ki senden hoşlanıyorum. Ya bu yüzden dikkatli olmanı istiyorum zaten. Defne'yi kuşkulandıracak ya da üzecek en ufak bir şey olmamalı aramızda.
En ufak bile mi?
En ufak bile.
Esra, neden yalan söylüyoruz?
Kime?
Kendimize.
Ne demek istiyorsun Onur?
Gerçekleri. Ben...
Allah kahretsin, yapmamalıydım, evet.
Biri bizi gördü galiba.
Esra, seni seviyorum. Gerçekten seviyorum.
Bunu yapmayacaktın Onur. Defne. Efendim?
Esra, bugün bir ara bana uğrar mısın? Sana bir şey vermem lazım.
Bir şey mi vereceksin? Merak ettim.
Buluştuğumuzda görürsün.
Tamam. İşim bitince senin oraya gelirim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Küpeyi mi söyledi?
Hiçbir şey söylemedi.
Esra.
Tamam Onur. Aramızda bir şey yok.
Bunu yalnızca ben istemedim değil mi? Sen de istedin Esra. Ha?
Tamam Onur, oldu işte. Daha fazla kurcalamaya gerek yok. İkimiz de arkadaşız.
Esra.